Merhaba Business Türk T V izleyicileri. E, bugünkü Takıya Dair programımın konuğu sevgili Şeref Şen. Hoş geldin Şeref.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Nasılsın görüşmeyeli? Ee,
Ee, çok iyiyim. Ee, görüşmeli evet bayağı oldu. Ee, iyiyim. Siz nasılsınız?
en son geçen fuarda görüşmüştük ama sen daha yeni de bir fuardan çıktın, bir fuar yoğunluğundan çıktın değil mi? Ekim fuarından çıktın, kuyumculuk fuarından.
Evet, bu aynen bu iki bin yirmi üç Ekim fuarından çıktık. Ee, çok da güzel geçti. Bizim için verimli geçti. Ee, yeni müşteriler tabii, yabancı müşteriler tanıdık. Ee, sektör gitgide de bu konuda biraz daha adımlarını hızlandırdı, öyle söyleyelim.
Hı hı. Aslında ben seni biliyorum da hani geçmişini falan dostluğumuzdan dolayı ama istiyorum ki seyircilerim de e, Şeref Şen'i bir tanısın, e, bir öğrensinler. E, Şeref sen e, nasıl başladın bu mesleğe?
Evet.
Kaç yaşındaydın? Ustan kimdi?
Şöyle, e, lise çağlarından evvel, e, on dört on beş yaşlarında, e, babam arkadaşlarıyla, e, tanıdıklarının vasıtasıyla beni Kapalı Çarşı, Çemberlitaş, Kapalı Çarşı civarında böyle eskiden o yıllarda küçük küçük atölyeler vardı.
Hı hı.
Tanıdıkları da vardı.
Hı hı.
E, vesileyle, e, bu şekilde başladık. E, çocuk yaşlarda, lise çağlarında, ok-, önce okul aralarında, sonra, e, çalışmak daha böyle cazip geldi, tatlı geldi.
Cazip geldi.
Böyle böyle Kapalı Çarşı ve civarındaki bu atölyelere, Kapalı Çarşı ortamına biraz daha böyle gün geçtikçe alışmaya, ısınmaya başladım. E, böylelikle çırak olarak Kapalı Çarşı'da başladım çalışmaya. O yıllardan beri de, e, çalışıyorum, devam etmekteyim.
Hı. Ee, sanırım senin bir Samatya geçmişin de var değil mi? O daha mı eskiydi?
Şöyle, e, o, o yıllarda evet, Cerrahpaşa'da oturuyorduk o zamanlar. E, ustalarım vardı, e, Samatya'da, Samatyalı ustalarım vardı. Onlardan, tabii onların yanında çalıştık, onlardan işi öğrendik, onlardan, e, nasıl doğru insan olunur onları öğrendik. Çeşitli ustaların yanında da çalışarak bunların, e, zaman içinde harmanlayarak, e, yani bu şekilde bugünlere geldik. Yani her ustadan bir şey öğrenerek, e, zamanla insan tanıdık, işi de öğrendik. E, bu şekilde bugüne kadar geldik.
Kapalı çarşıda yetişmek zaten bir ayrıcalık bana göre.
Mutlaka Kapalı Çarşı dendiğinde mesela, e, yani bir okul, bir üniversite, e, bir kültür, ben böyle algılıyorum. Yani mesela, e, mezun oldum diye, diyemezsin oradan A-, ama, e, yani yaşanmalı.
Çok doğru.
Yani ora-, oraya, orasını, havasını, e, kültürünü, e, yaşamalı insan. Ya-, yaşayan zaten anlıyor, bir üniversite olduğunu anlıyor. Dünyanın bütün, dünyanın her yerinden çeşitli insanlar geliyor. E, uğrak yeri Kapalı Çarşı.
Grand Pazar. Yani e, burada çok hem sarraf yetişiyorsun, hem insan sarrafı yetişiyorsun. Yani böyle e, insana çok şey katıyor.
Kesinlikle.
Yaşayan biliyor.
Biliyor, bilmez miyiz? Peki, e, daha sonra çırak olarak ya-, e, yetişti, kalfa oldun. En sonunda da kendi yerini açtın. Şimdi kendi atölyende, değil mi? Üretimine devam ediyorsun.
Son sekiz senedir kendi atölyemi kurdum. Kendi markamı kurdum.
Hı hı.
Ee, doğal taşlar üzerine gümüş altın harmanlayarak doğal taş üzerine takı yapıyorum. Kendine has, kendi markamızı oluşturduk ee, ve e, sekiz senedir de memnunum. Yurt içi ve yurt dışına e, çalışmalarımız var. Her sene fuarlara katılıyoruz.
Çok da güzel tasarımların var, çok orijinal takıların var.
Çok teşekkür ediyorum. Yani e, elimizden geleni yapıyoruz talep doğrultusunda. E, kendimiz de e, geçmişten aldığımız, e, öğrendiklerimizle e, teknolojinin bir kısmını, hepsini değil, teknolojiye çok taraftar değilim. Teknolojinin bir kısmını da kullanarak e, güzel takılar yapıyoruz, tarihsel takılar yapıyoruz, antik takılar yapıyoruz. Doğal taşları da kullanarak e, bu şekilde e, takılarımızı e, geliştirerek devam ettiriyoruz.
Daha çok hangi taşları kullanıyorsun doğal taş olarak?
E,
Özellikle çok kullandığın bir taş var mı?
aklımız, aklınıza gelen bütün doğal taşları kullanıyoruz ama e, şöyle bir e, portföy oluştu. E, turkuaz taşını çok kullanıyoruz. Türk taşı olması hasebiyetiyle e, turkuaz taşını çok kullanıyoruz. E, müşteri o yönde talepleri çok oluyor. Bunun yanı sıra işte amatist, sitrin, akuamarin, has taşları, doğal taşları kullanıyoruz.
Hı hı.
Barok inci, keza, mercan.
Hı hı. Onları kombinliyorsun. Ben biliyorum senin bilekliklerinde de.
Tabii kombinliyoruz. Yani mesela e, bileklikler olsun, kelepçeler olsun, kolye küpeler olsun kombinliyoruz. Bunu da işte renklendirmeyle, e, pırlant, tabii ki pırlanta e, süslemeleriyle, e, buna bir de e, işçilik, işçilik artı ruh katarak bir takıya böyle e, enerji de katabiliyoruz.
Hı hı. Madeni renklendirerek.
Ruh demişken ben takının ruhuna inananlardanım. E, takı her şeyden önce bir kere e, giysidir. Ben öyle algılıyorum, ben öyle biliyorum ya da kişiyi yansıtıyor, e, giysi olduğuna inanıyorum.
Kişiyi yansıtıyor.
Ben giysi e, sadece süs eşyası değildir, elbisedir aynı zamanda.
Düşünsenize yıllar önce, yani yıllar yıllar önce insanların, insanoğlunun var olduğundan bu yana takı var. Ve önceden hiçbir teknoloji yok. Takı gene var. Takı en doğal haliyle var. Takı sadece takı değil, giysi olarak var. Binlerce yıl evvel. O günlerden günümüze gelmiş. E, bu bugünkü halini almış. Ama gene e, ben şöyle düşünüyorum. Eski ruhu olan, karakteri olan, bir geçmişi olan takılar hala günümüzde var. Bu takılar bence bir anlam kazanıyor. Bir, bir şey ifade ediyor. Huzur katıyor, sevgi katıyor, e, farklı duygular yansıtıyor insana. E, e, ve e, bu şekilde takının takının e, bir bir e, ansiklopedi gibi ya da bir kompozisyon gibi bir şeyler anlattığına ben inanıyorum. Ha şunu söyleyecektim. E, ta, takı takı olduğunda bir sonraki nesle hediye bırakılan bir hediye gibi olmalı. Yani ben ona inanıyorum. Yani nesilden nesile geçmeli. Anneden kızına.
Ölmüyor.
Ölmüyor.
Yaşıyor.
Anneden takı olduğu zaman ölmüyor. Ee, e, anneden kızına, babadan oğluna, anneden gelinine gibi. Mesela Anadolu'da tabii ki, tabii ki,
Ya bizim gelenek göreneklerimizde de vardır. Doğum yaparsın, bir takı götürürsün, işte kayınvalide çıkartır bir yüzüğünü verir veya işte bir bileziğini verir, anne oradan bir şey verir.
tabii ki. İşte
Torunlara kadar gidiyor. Torununa ben e, bilirim mesela, hani benim annemin e, sakladığı mesela bilezikleri vardır. Bunlar hayır sizin değil, size de değil, bunlar torunlara.
aynen öyle. Bakın ne kadar sorumluluk sahibi bir kadın. Bir de sorumluluk yüklüyor aynı zamanda. Mesela işte o takı olmuş oluyor. Yani işte mesela geçmişi var. Bir şey, bir anlam ifade ediyor. Ee, ve bir de doğal taşlar varsa üzerinde anlamı katlanıyor yani.
El işi. Zaten gittikçe el işi ölüyor biliyorsun teknolojiyle beraber.
Tabii ki.
Artık eski sadekarlar da yetişmiyor. Yani yetişen arkadan gelen e, ustalar da yok. E, sen bu konuda ne düşünüyorsun? Ya da nasıl tekrardan bu el işine, tabii ki çok zor belki bu devirde ama zamanla yarışılan bir dönem artık. Çünkü zaman yetmiyor insana. Yani gün yirmi dört saat, yirmi dört saatin yetmediği bir dönemden geçiyoruz.
Aynen öyle. Zamanın yetmediği, zamanın kısıtlı olduğu dönemdeyiz. Bir de şöyle bir şey var. Ee, evet, el işi çalışan ustaların belki sayısı azaldı. Ee, teknoloji de bu işin içine girdi. Demin söylemiştim, teknoloji girdikçe e, işin içine, takı sektörüne, takı gerçek anlamını, ifadesini yitirdi. Yani biraz daha geriye gitti. Mesela ben ben şöyle düşünüyorum. Mesela yapay zekaya doğru gidiyoruz. Dünya yapay zekaya evriliyor. E, hayatımızın her aşamasında yapay zeka, bilgisayarlar, teknoloji. Düşünsenize, makineye veriyorsunuz, kodlamayı veriyorsunuz. Size istediğiniz yüzüğü, kolyeyi veriyor.
Alıyorsunuz onu takıyorsunuz. Yani mesela çok bir şey ifade etmiyor bence. Yani e, herhangi bir makineden çıkan herhangi bir şeyi alın, kullanın. Kaşık çatal mesela makineden çıkıyor.
Hı hı.
Kodla. Yani bunun gibi geliyor bana. Kaşık çatal gibi geliyor mesela. Ama takının takının ayrı bir e, bir işçiliği, ayrı bir ruhu, e, ayrı bir emeği olmalı.
O ruh yok.
Mesela hediyeleşmelerde şöyle bir şey var. Mesela bir kız babasına ya da annesine, abisine, bir çocuk, amcasına, yani herhangi bir tanıdığına, arkadaşına hediye vereceği zaman mesela kendi yaptığı hediyeler, kendi emek verdiği hediyeler daha makbuldür ya.
Hı hı.
El işi de aslında böyledir yani. Makineden çıkan küpeyi ben şahsen böyle çok anlamlı bulmuyorum.
Kesinlikle.
Ha bunun yanı sıra işte teknoloji, de, demin söylediğimiz gibi teknoloji geliştikçe takıya biraz böyle takının anlamını biraz değiştirdi. Ee, bunun yanı sıra işte meslekte bu anlamda biraz yetişen kişiler, ustalar bu anlamda biraz azaldı, öyle söyleyelim. Makineleştikçe, teknoloji biraz daha sektöre soktukça e, şey azaldı. Yani hem rağbet hem de kıymet azaldı sektörde.
Hı hı.
E, ama gene de karamsar gibi e, olmayalım. Gene de e, işimizi seviyoruz.
Bilen biliyor ama.
Bilen biliyor, işimizi seviyoruz. Doğal taşlar her zaman doğal taşlar. Doğal taşlar yüzyıllar, milyon yıllar süre içinde oluşuyor. Alıyorsun bunu, takı yapıyorsun. Bu çok güzel bir şey. Verdiği haz çok güzel bir şey. Bunu biz bunun farkındayız.
El işiyle olursa tadından yenmiyor.
Tabii bizim, evet. Bu bunun verdiği mutluluk bize yetiyor. Yaparken, takarken yetiyor. Teknoloji gene olsun ama bize biraz uzak olsun. <laughs>
Aslında şey, eee, mesela, eee, tabii bizler girip çıkıyoruz. Senin zaten bir atölyen var, çalışıyorsun. Her gün gidip işte kapısını açıyorsun. Eee, mesela bir kuyum atölyesine girdiğinde aslında o atmosferi, o aurayı alıyor insan.
Mutlaka.
Şimdi bizim İzmir'de de var. Kızlar Ağası'nın, Han'ın biliyorsun üst katı, alt katı daima satış dükkanları, üst katlarının genelde tamir atölyeleri vesaire oluyor.
Atölyeler, evet.
Eee, bir kişi zaten o şeye girdiği zaman tamirat için bile olsa o atmosferi alıyor. İşte orada ustanın oturup o şeyi işlemesi, orada bir işi işlemesi veya bir kaynak yaptığını görmesi, bir taşı taktığını görmesi apayrı bir şey. Ve muhtemelen de şöyle oluyor, oraya tamirat için geliyor ama orada bir şey görüyor, bir taş alıyor. Ay bana bundan kolye yapar mısınız? İşte ne olur, şöyle mi olur, böyle mi olur, öyle mi yapalım, böyle mi yapalım? Hani iş biraz da e, alamıyor insanlar kendini ve oraya doğru gidiyor. O gün yaptırmazsa e, ya da sormazsa, bütçesi yoksa onu kafasında yazıyor. Başka bir gün geliyor.
Ya o tezgahtan çıksın istiyor aslında.
Mutlaka. E,
Yani bir usta tarafından yapılsın, onu taksın. Onun şeyi çok başka.
aynen öyle e, dediğiniz gibi. E, yani mesela e, bazı insanlar da takının kıymetini biliyor, doğal taşın e, neler ifade ettiğini biliyor, doğal taşların her birinin insan üzerinde bir etkileri olduğunu biliyor. E, bazı insanlar bu, bu şekilde. E, Avrupa bunun daha bilincinde. Mesela biz yurt dışına da ürün yapıyoruz. Yurt dışına da e, gönderilerimiz var.
Biliyorum. Hı hı.
E, Avrupalı Avrupalı bunun e, eğitimini almış, taşı biliyor, taşı tanıyor. Taşın ona hangi enerjiyi enerjiyi verdiğini, şifaları verdiğini e, biliyor.
Şifasını biliyor.
Bu, bu doğrultuda sizin söylediğiniz gibi mesela e, rastladığı zaman el işi yapan kuyumcu tezgahına rastladığı zaman mutlaka ilgisini çekiyor. Ya e, varsa taşı, değerli taşı, taşını veriyor, bir takı yaptırıyor, bir kolye yaptırıyor, bir yüzük yaptırıyor vesaire. Ya dediğim gibi yani bu konuda da insanlar, böyle insanlar da var. E, zaten bizim hedef kitlemiz e, bu şekilde. Yani yerli ve yabancı hedef kitlemiz bu şekilde. E, kuyumculuk ölmüyorsa bu anlamda e, iyi, e, memnunuz ve bu bize umut verici. Yani taşı bilen, e, sanatı bilen insanların olma, olması bize umut verici. Ki bunlar çoğalsın.
Çoğaz ama şey yeni nesilde de evet e, bilenler var doğal taşları. Ben dikkat ediyorum.
Tabii ki okullarımız var, üniversitelerimiz var, e, öğrenciler de yetişiyor.
E,
Doğal taş akademileri var, kursları var, e, takı kursları var. Okullarımızdan da ben mesela fuara katıldığımız zaman e, görüyorum. Yani arkadan e, arkadan bir nesil geliyor. Yani bu öğrenciler olsun, e, takıyla alakalı kişiler olsun, akademiden gelen kişiler olsun var. Yani bu tip çalışmalar da var. Tabii onların da önünü açmak lazım. Fuar bu konuda çok faydalı. Öğrencilerimiz var, evet, yetişiyorlar.
hı. Ben e, bir fuarda şeye rastlamıştım. E, bir kız çocuğu sekiz yaşlarında doğal taşlı takı istiyorum ben dedi geldi bana. Yani sekiz yaşında. Hatta biraz şaşırmıştım. Hani sekiz yaşında sen nereden biliyorsun doğal taşı diye ama evet gerçekten de e, o kadar da karamsar olmamak lazım. Bilinçli bir nesil de arkadan geliyor.
Aynen öyle.
E, senin bir de şey de vardı galiba değil mi? Bak şimdi aklıma geldi bir anda. Bu sen bir diziye de galiba değil mi? Takı falan vermiştin bir dönemler.
Evet, şöyle gelişti.
Değil mi?
E, aynen. E, şöyle gelişti. E, bir dizide e, Geçmiş dönem diziydi sanırım. Geçmiş dönem derken yakın geçmiş. Yani bir on beş yirmi sene evvel.
Çok olmadı.
Evet. E, o dizide benim takılara ihtiyaç duyuldu. E, geldi, geldiler, görüştük vesaire. Böyle bir takılarımı vermiştim. E, orada çıkmıştı, evet.
Evet, evet.
Güzeldi.
E, başrol oyuncusu takmıştı onu.
Evet evet, başrol oyuncusu, işte yardımcı oyuncular takmıştı.
Oyuncular.
Güzeldi. Ee, onun da tabii bir yansımaları oldu. Ee, yani e, reklam, reklamımızı yapmış olduk.
Mutlaka.
Onun da yansımaları, geri dönüşleri oldu.
Bir de insanı motive eden bir şey.
Tabii ki. Aynen öyle. Mutlaka. Çok doğru söylediniz.
Hani senden böyle bir şey talep edilmesi, işte senin bu talebe karşılık verip hani tamam demen.
Aynen öyle. Çok doğru. Mut- Verdiği mutluluk yeterli. Bravo. Doğru, doğru kelimeyi yakaladınız. Yani benim için sağ olun. <laughs> Mutlu etti. O şekilde çalışmalarımız da olmuştu.
Ben seni bildiğim yıllardan beri zaten sektörün içinde çalışıyorsun.
doksan, bin dokuz yüz doksan yılından beri evet sektördeyiz.
Kaç sene oldu?
İşte doksan, doksan, iki bin otuz üç sene mi? otuz üç sene.
otuz üç otuz beş.
otuz üç otuz beş sene.
O arada git gel okul zamanlarında sayarsak yani o
Ki o yani o temiz, temiz otuz beşi var.
vardır.
otuz beş <laughs> yaşımız çıktı ortaya.
Ya <laughs> o konulara girmiyoruz.
<laughs>
<laughs> Ee, şey, e, peki bu yeni yetişen nesle ne önerirsin?
Peki.
Hani bunca yıllık deneyiminle. Yani nasıl bir yol izlemelerini istersin? Yani bu işe gönül veren gençlerimize.
Şimdi şöyle söyleyebilirim. Şimdi kuyumculuk denince mesela e, aşama aşama ya da böyle kulvar kulvar çok böyle kolları var.
Hı hı.
Mesela böyle hepsini değil de tek kulvarda, tek tarzda kendilerini geliştirmelerini öneriyorum ben. Yani bir kulvar çalışsınlar ama doğru çalışsınlar. Yani mesela her, her kulvara girip de azar azar olacağına tek kulvarda mesela atıyorum işte e, mesela e, bizim sektörde şöyle bir şey var.
Ne gibi mesela? Örnek verirsen.
Sadekarlık var, mıl, mıl, mıhlamacılık var, döküm var, tasarlama bölümü var vesaire.
Mıhlamacılık,
Ma- malzeme, kaplama vesaire böyle e, bölümleri var.
kaplama var,
Ya bu bölümlerden mesela bir birini seçsinler hangisine yatkınsa, atıyorum işte tasarım
cımı.
bölümü diyelim ya da işte sadekarlık, mıhlama neyse, e, çizim, tasarım vesaire. Bir kulvarda kendilerini geliştirsinler, profesyonelleşsinler bir kulvarda ve kendilerini tamamen ona yoğunlaşsınlar. Bu ileride mesela onlara isim ve marka katacak. Bunu önerebilirim. Bir de işini severek yapsınlar. Zevk alsınlar. Önce para kazanmasınlar, önce zevk alsınlar. Severek yapsınlar. Bunu önerebilirim ee, arkadan gelen gençlere.
Peki hiç, eee, bu sektörde hani keşke şunu şöyle yapsaydım ya da şu yola gitseydim dediğin bir şey oldu mu?
Şöyle, sektörde hiç böyle pişmanlığım olmadı. Ee, çok memnunum. Sek- sektöre girdiğim için çok memnunum. Güzel zamanlarım geçti. Güzel dönemlerde yaşadım. Güzel kişilerle tanıştım. Güzel kişilerle çalıştım. E, pişmanlığım olmadı. E, hemen hemen her e, aşamasında da bulundum e, sektörün. Mesela son sekiz senedir kendi işimi yaparak daha fazla insan tanımaya başladım. E, kendim de çok seyahatler yaptım, iş seyahatleri yaptım. Bundan dolayı da memnunum. Yani keş çok şey, evet, yani bir, biraz müşteri, aynen öyle.
Biliyorum birçok şehirde müşterin de var. Eee, toplu olarak da ürün yapıyorsun, veriyorsun.
Toplu olarak da ürün, ürün yapıyorum. Yurt dışına da gönderiyorum. Kendim böyle iş seyahatleri de yapıyorum turistik bölgelere. Bunların hepsi güzel. Yani insan tanımak, biraz daha böyle müşteri portföyünü genişletmek, sektör adına böyle geziler yapmak çok hoş, güzel. Dolayısıyla şeyim, keşkelerim olmadı. Memnunum. Şükür.
Ay ne güzel. Ne güzel ama bu tabii ki biraz da senin azminin sayesinde böyle.
Ya tabii yani işini sevmen gerekiyor. E, Severek yapman gerekiyor. E, Tad alman gerekiyor.
Ailende hiç kuyumcu yok galiba, değil mi? Bildiğim kadarıyla var mıydı?
Ailemde şöyle bir tane, bir iki tane var, evet. Pırlanta sektöründeler. E, Pırlanta uzmanları kendileri. Öyle bir iki kişi var, evet. Çok fazla sayılmaz.
Hı hı. Olsun yine de şey, eskiden gelen bir şeyde, alışkanlık da var.
Tabii. E, tabii yani hiç yok denmez. Yani aileden bir e, etkileşim oldu, var.
Ne güzel, ne mutlu sana. Ee, peki e, sence Türkiye'de takı sektörü ne yöne doğru gidiyor?
Şöyle söyleyebilirim. Takı sektörü e, çok hızlı gelişiyor. Teknolojiyle birlikte, yeni makineleşmeyle birlikte te, e, sektör çok hızlı gelişiyor. Ama şu var. Mesela bunu herkes söyleyecektir eminim. Selçuklu Osmanlı zamanından bu yana takı sektörü zaman zaman böyle el değiştirmiştir. Mesela bizden sonra da başka milletlere, başka e, bu tabii şeyle de alakalı. İç, iç ve dış göçlerle alakalı.
Başka e, milletlere de geçmek üzere geçiyor da.
Etkileşim.
Etkileşim oluyor. Başka milletlere de geçmek üzere geçiyor da.
Biz onlardan alıyoruz, bizden onlara geçiyor.
Yani mesela aynen öyle.
Bu sürekli.
Aynen öyle. Kapalı çarşıda olanlar bunu bilir. Mesela kapalı çarşıda bulunanlar e, bunu bilir. E, şu anda mesela e, isim zikretmek belki doğru değil ama yani başka milletlere geçiyor. Yavaş yavaş sektör başka milletlere geçiyor.
Hı hı.
Ama bu mesela kötü anlamda değil. Sektör gelişiyor. Hızlı gelişiyor. Makineleşme, teknoloji çok hızlı. E, ama şunu söyleyebilirim.
Çok kısa sürede çok fazla sayıda iş çıkıyor.
Çok çok fazla iş çıkıyor. Mesela e, takı sektöründe dünyada e, Çin, İtalya, Türkiye. Hep bunlar e, yarış halindedir. Ama önümüzdeki senelerde Türkiye biraz daha mesela ön sıra ön sıraları alacak, buna eminim. Ama dediğim gibi e, mesela e, sektörün bizde kalması gerekiyor. Yani Türkiye'de kalması gerekiyor, öyle söyleyelim.
Hı hı.
Ama dediğim gibi bu şey çok etkiliyor. İç göç, dış göç politikaları bunu çok etkiliyor.
Ya eski baktığında e, Osmanlı dönemine padişahlara falan o dönemlerde de biliyorsun kuyumcu yetişenler bir kuyumcunun da sabrı öğrenmek için e, mesela Kanuni Sultan Süleyman veya onun babası yine aynı şekilde e, kuyumculuk öğrenmişler.
Tabii ki. Aynen öyle. Ee, sabır derken mesela bir şey geldi aklıma. Siz sabır derken çok doğru söylediniz. Ee, takı, takı yapmak, takıyla uğraşmak aynı zamanda terapi. Yani sabrın yanı sıra insanı terapi yapan bir e, çalışma, bir sektör. Ya bunun da mesela e, tadına varmak lazım. Bunun da bilincine varmak lazım. Yani
Yani çünkü her şeyi unutuyorsun, sadece önündeki işe odaklanıyorsun.
tabii ki. Tabii ki öyle yani motive ediyor seni, e, mutlu ediyor. Ya, güzel, hoş.
Peki e, Şeref, son olarak söylemek istediğin, paylaşmak istediğin bir şey var mı? Mesela insanlar şimdi Şeref'ten takı yaptıracak olsalar veya sipariş verecek olsalar, toplu veya parakende, sana nereden ulaşabilirler, nasıl ulaşabilirler? Instagram sayfan var bildiğim kadarıyla.
Instagram sayfamız var. Ee, orada e, Seref alt tire sen alt tire F E U diye Seref Sen F E U.
Adı neydi onun?
Yani bu şekilde ulaşabilirler. Orada e, iletişim numaralarımız var. Bu şekilde ulaşabilirler. İster parakende ister toptan olmak üzere. E, bu şekilde ulaşabilirler. E, kişiye özel takılarımız zaten genelde kişiye özeldir. E, taş, müşterilerimizin kendi taşları vardır. Taşlarını alıp değerlendiriyoruz. Onların istediği doğrultusunda takılar yapıyoruz.
Bir nevi kendi takılarını üretmiş oluyorlar. Yani mesela designerları kendileri olmuş oluyor, tasarımcıları kendileri olmuş oluyor. Biz sadece hayat veriyoruz. Yani takıya, takı haline getiriyoruz. Yani aslında kendileri, müşteriler kendileri e, dizayn ediyor, kendileri tasarlıyor, kendileri istiyor nasıl olduğunu.
Ruh veriyorsun. Bende de oluyor işte ninesinden inci kalmış veya akik taşı kalmış.
Tabii ki.
Eee, veya işte yüzük çok deforme olmuş, artık kullanılacak ya da tamir edecek bir tarafı yok. Hadi biz o taşı oradan çıkartıp tekrardan başka bir forma dönüştürüp yine ona bir yüzük veya bir kolye şeklinde veriyoruz. Böylece o maneviyattan da ayrılmamış oluyorlar.
Maneviyattan da ayrılmamış oluyor. Bir de e, mesela o, onu işte e, demin de konuştuk, hani nesilden nesile derken mesela böylelikle takıyı da yenilemiş oluyor.
Tabii.
Taşı, taşı aynı taş, aynı ruh, aynı takı, yani yenilemiş oluyor. Zaten e, laf laf açıyor yani konuşarak e, takılar da bakım ister. Hem yenilenmek hem bakım ister. Mesela zaman zaman müşterilerimize de bunu söylüyoruz. E, İlla bir şeyler yaptırmanız, bir şeyler almanız gerekmiyor. Mesela mevcut olan takılarınızı yeniden böyle bakım yaptırabilirsiniz. Yeniden böyle bir elden geçirebilirsiniz. E, danışabilirsiniz. E, tabii kullanılabilir hale e, getirebiliriz.
Kullanılabilir hale getirilebilir.
E, küçük küçük dokunuşlarla, küçük küçük e, işçiliklerle e, bunları yeniden böyle daha temiz, daha kullanışlı, daha uzun ömürlü hale getirebiliriz. Bakım da yapılmalı takılara.
Ya bir cila, bir kaplama bile çok değiştiriyor.
Tabii ki, tabii ki. Yani bir elbise gibi, bir e, bir ayakkabı gibi, bir gömlek tabii ki.
Ütü gibi.
Yani takı da bunu ister zamanla. E, böyle de yaptırabilirler. E, yani müşterilerimiz bunun da bilincinde artık yani.
Hı hı. Peki Şeref, çok çok teşekkür ediyorum, eee, katıldığın için, beni kırmadığın için. Eee, inşallah, eee, seninle daha çok seneler bu dostluğumuz, arkadaşlığımız devam edecek. Eee, çarşıdan kalma.
İnşallah. Ben teşekkür ederim. E, size de konuk olmak e, ayrıca güzeldi, zevkti. Teşekkürler.
Çok sağ olun. Evet sevgili seyirciler, eee, bir takıya dair programım da sonuna gelmiş bulunmaktayım. E, Bugünkü konuğum Şeref Şen'di. Bir sonraki programda başka bir konuğumla tekrar karşınızda olacağım. Hoşça kalın.